Merhaba arkadaşlar. Şimdi size benimle ilgili en çok anlatılan bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Tavşan ile kaplumbağa. Hemen başlayalım. Tavşanın biri kaplumbağanın kısa ayakları ve ağır adımlarıyla dalga geçiyormuş. Kaplumbağa gülerek şöyle demiş: "Rüzgar gibi hızlı olabilirsin fakat benimle yarışamazsın." Pekala demiş tavşan. Seni pişman edeceğim. Her ikisi de tilkinin hakemliğinde yarışmaya karar vermişler. Yarış günü gelmiş, iki yarışmacı yarışa başlamış. Bir süre sonra tavşan doğal olarak kaplumbağayı çok geride bırakmış. Yarış yolunun ortasında tarlanın kenarındaki havuçları görmüş bizim tavşan. Onları yemeye karar vermiş. Hava da çok sıcakmış. Sonra uykusu gelmiş, biraz şekerleme yapayım diye düşünmüş. Bir ağacın altında uyumaya başlamış. Kaplumbağa yavaş yavaş gelmiş, tavşanın yanından geçmiş ve final yerine